Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yaprak Saz ve Müzik Evi'nden sevgiler, saygılar. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayalım. Evet, elektro bağlamamıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Geçen videomuzda elektro bağlamamızın kapağını montajlamıştık. Şimdi çivilerimizi sökeceğiz ve kaldığımız yerden bağlamamızı yapmaya devam edeceğiz birlikte. Bağlamamızın kapağı sıcak tutkalla yapıştı. Bir gün beklettik. Bir gün aradan sonra artık çivilerimizi çekiyoruz. Bağlamamızın kapağı dört milim kontra plak. Kapağımızı biz normalde lazerle kesiyorduk ama eski yöntem yaptık bunu. Hep birlikte yapalım diye. Kıl testeresiyle kestik kapağımızı. Montajını yaptık. Bu videomuzda da bağlamamızı temizleyeceğiz. Bağlamamızın klavyesini, ölçüsünü verip kabasını yaptıktan sonra sonlandıracağız arkadaşlar. Özellikle merak eden arkadaşlar için söylüyorum. Elektro bağlama videolarımızı kaçırmayın. Çünkü çok değişik yöntemlerle elektro bağlama yapacağız birlikte. Kendi katkılarımın da olduğu bazı icatlarım var. Onları da hiç gizlemeden sırlarıyla birlikte sizlere vereceğim. Sakın ha bu elektro bağlama videolarımızı kaçırmayın. Alışılagelmişin dışında bazı yöntemler bulduk. Onları da sizlerle paylaşacağım. Kapağımızı ezmeyelim diye keskinin altına böyle ben bir tahta parçası tutuyorum. Kapağımızın üzerine kaplama geleceği için polyester kaplama yapacağız. O yüzden her tarafına çivi çaktık, sıkıntı değil. Kapağımızın daha iyi tutması, oturması, daha sağlıklı olması daha önemli. Evet, çivilerimizi çektik. Öncelikle bağlamamızın teknesindeki yaprakları tutan kağıtları temizleyeceğiz. Pastrangol yapacağız. Kapak kenarlarımızı temizleyeceğiz.
Pastıran kolumuzu yaparken devamlı içe doğru kullanıyoruz. Yoksa kapağın kenarlarını attırabilir. Bağlamamızın teknesi boyama ceviz demiştik daha önceden. İsterseniz bu şekilde bile kullanabilirsiniz bu tekneyi. Görüntü çok güzel oluyor. Ama ben daha değişik sistem yapacağım bunu. Sonraki videolarımda göreceksiniz. Karşılık veren ağaçlarımızı ters taraftan kestiriyoruz.
Videolarda yaptığımız bağlamaların tüm safhasını birlikte yapabilmemiz için ben daha sonradan işlem yapmıyorum. Hepsini birlikte yapacağız. Tüm işlemleri görmeniz için daha sonra dokunmuyorum bağlamalara. Hepsini videoda bitirmek istiyorum. Evet, pastaran kolumuz da bitti. Sizler videoda görebilirsiniz diye sıfırdan başladım bu bağlamaya. Elektro bağlamamıza diğer oymadut bağlamamızda olduğu gibi birlikte yapalım diye. Ama normalde ben mesela kırk elli tane, yüz taneye yakın bir bağlamayı sapını kapağını takıyorum. Üçer beşer, üçer beşer onları tükettikçe yerlerine asarak o şekilde yapıyorum. Ali'cim bir gösterelim isterseniz. Evet sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kırk elli tane böyle saplı, kapaklı, işte saplara takılmış, kapaklara takılmış teknelerimizi bekletiyorum. Üst katımızda da yine bundan fazla aynı şekilde saplanmış, kapan, kapaklanmış bağlamalarımız var. Bunlar bittikçe yerlerine tekrar sapını kapağını takıp bırakıyorum, bekletiyorum. Tamamen kuruması için bekleyen sazlardan ikişer tane, üçer tane böyle alıp zaten ayda üç dört tane saz yapıyorum ben. O yüzden sadece böyle videolarımda göresiniz diye sıfırdan başladım. Ama malzemelerimizin tamamı kuru olması gerekiyor. Bunlar da onlardan birisi. Zaten teknelerimiz böyle hazır, saplı. Malzemelerimiz ama kesinlikle kuru olması gerekiyor bağlamalarımızda. Daha ileri e, zamanlara taşısın diye, yüzyıllar gitsin, korunsun diye kuru ağaçlardan yapılmalı. Bağlamamızın pastırması bitti. Şimdi biz bağlamamızın eşik payını vereceğiz öncelikle. Sapını tesviye yapacağız. Burguluğumuzu kesmemiz lazım. Burguluğumuzu keseceğiz birlikte. Önce ölçümüzü bir kontrol edelim. Boğazdan eşiğimize yirmi yedi santim vermiştik. yirmi yediyi iki ile çarpıyoruz. elli dört çıkıyor. elli dördü üçe böleceğiz. elli dördü üçe bölünce on sekiz çıkar. on sekizde elli dördü topluyoruz. yetmiş iki. Köprümüzden üst eşiğimizin yerini bulmuş olduk. Köprümüzden üst eşiğin yeri yetmiş iki. Burgulumuzu elektrolarda on sekiz santim veriyoruz. Altı burgu takacağımız için on sekizden keseceğiz üst tarafını. Ve buraları işaretliyoruz yerlerinde yan taraftan. Üstten şimdi tesviye yapacağımız için Bağlamamızın eşik payını da çıkartalım şimdi. Kaba olarak. Ondan sonra da burguluğumuzu yapıştıracağız. Takımlarımıza talaş olmasın diye şöyle bir korumaya alacağım ben. Elektrikli planyamızla şimdi eşik payımızı vereceğiz. Şu anda bakıyoruz. Eşik payımız yok gibi. Hemen eşik payı açacağız buna. Üst tesviyeleri yaparken bağlamamızı mengeneye düz takmamız lazım. Ara sıra da gözle bakıp klavyemizin sağa veya sola yan gitmemesi için kontrol etmek gerekiyor. Evet, yavaş yavaş eşik payımız ortaya çıkmaya başladı. Bağlamamızın sapının kalınlığını da ara sıra ölçmek lazım. Çok fazla da düşürtmeyeceğiz. Evet, şu an yeterli. Evet Ali'cim, bir bakalım, gel buradan. Şimdilik üç milim kadar bu şekilde eşik payı verdik elektromuza. Biz buna klavyede atacağımız için aşağı yukarı iki buçuk üç milimde klavyemiz gelecek. Yani altı milime yakın bir eşik yiyecek. altı altı buçuk milim. Bu kadar yeterli.
Biraz önce üst eşiğimizin yerini işaretlemiştik. Aynı yerden şimdi bağlamamızın burguluğunu keseceğiz. Tezgahımızın üzerine toparlıyorum. İşaret koyduğumuz yerlerden yine ölçümüzü üste alacağım ben. Burayı da yine gönyemizi çizelim aşağı kadar. Şöyle yandan bir çizgi alacağım. Çizgilerimizi dıştan alıyorum. Testere payı bırakıyorum. Şimdi buradan çıkanı buraya yapıştıracağız. Burgulumuz meydana gelmiş olacak. Burgulumuz ortaya çıktı. Bu şekilde yapıştırdığımız zaman burgulumuzu da yapmış oluyoruz. Evet, tutkalımızı yapıştıracağız. Daha önceden çift taraflı tesviye yapmıştık biz. Silmiştik bağlamamızın klavyesini. O yüzden hiç aralık bile belli olmadan bir pres yapacağız buraya. Lastikle sıkıştıracağız ve yapıştıracağız. Tutkalımızı ısıtalım. Sıcak tutkalımızı ısıttık iyice. Kaynattık. Burguluğumuzun parçasına iyice bunu yediriyoruz. İçerisinde çapak falan kalmamasına dikkat ediyoruz. Bunu da yapıştırırken tutkalı iyice yesin diye şöyle. İşkence görevini de şamyel lastiğimizle yapıyoruz. İyice otursun, sıkışsın. Aralıkları belli olmasın diye yapışan yerleri tam bir pres oluşsun diye böyle normal bildiğimiz araba şamyellerinin lastiklerinden yapılmış iskencemiz. Kaplamalarımızı da yine bu lastiklerimizle sarıyoruz. Evet, burguluğumuzu da yapmış olduk.
Elektro bağlamamızın kaba işçiliğinin sonuna geldik sayılır. Sapını da yaptıktan sonra ince işçiliğine geçeceğiz. Evet, yavaş yavaş elektromuz meydana gelmeye başladı. Evet sevgili arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda Allah nasip ederse bağlamamızın kaba işçiliğini bitirmiş olacağız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Cümleten hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.